Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni güzel videoları bir araya toplayıp sunmaya devam ediyorum. Bakalım Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Ferit Seyran'ı çok kıskanacak ve onu koruyacak. Seyran en sonunda Ferit'in sözlerinden sıkılıp ondan uzaklaşacak. Ancak sonrasında Ferit yaptıklarından pişman olup Seyran'ı kazanmak için büyük bir çaba sarf edecek. Ancak bu süreçte Peri'nin planları Seyran ve Ferit ilişkisine zarar verecektir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.